Soralım bakalım.
İklim değişikliğiyle mücadelede bireyler ne yapmalı? İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu'na sorduk.
İklim değişikliğinin üç acil sorunumuzdan biri olduğunu bilmeli, kesinlikle yok saymamalıyız. Sebep olduğumuz sera gazı salımlarını, diğer deyişle iklim değişikliğine etkimizin gösterimi olan karbon ayak izimizi düşürme, iklim krizi etkileriyle yaşamak için zararı azaltıp mevcut ve beklenen iklim ve etkilerine uyum sağlama, sürdürülebilir yaşam kültürümüzün öncelikli öğesi olmalıdır. Her birimiz her yerde harekete geçmeli, aciliyeti bilmeli, fikirlerimizi çözümlere ulaştırmalıyız. on yedi sürdürülebilir kalkınma amacından biri olan on üç nolu iklim eylemi için katkımızı vermeliyiz. Sözün özü iklim dirençli yaşam için gayret etmeliyiz. Doğrudan ve dolaylı sera gazı salımına nerelerde nasıl neden olduğumuzu bilirsek azaltma yoluna da çıkabiliriz. Karbon içeren kömür, petrol, doğal gaz gibi fosil kaynaklarımızdan elde edilen ürünler ve enerji ile üretim, tüketim ve hizmetlerin hepsi sera gazı salımına sebep olur. Yaşamdaki her ürün ve hizmetin akçeli bedeli yanında başta iklim değişikliğine olmak üzere gezegene etkisinin bedeli de vardır. Birey işte bu gezegene olan maliyeti azaltmalı ve yaşamında karbonsuzlaşarak ilerlemelidir. Hiçbir ürün, hiçbir tüketim masum değildir. Tüketim ve satın alma alışkanlıklarımızı değiştirmeliyiz. Önce enerji yönetiminden başlayabiliriz. Evimizde enerji verimli aydınlatma, ısıtma, soğutma yapmalı, ulaşımda toplu taşımacılığı tercih etmeliyiz. Dikkat! Soframıza gelen bir dilim ekmek ve bir çatal ucu peynir ile bir yudum kahvenin yaşam döngüsünde sera gazı salımı olduğunu hiç unutmayarak gıda doğru saklamaya önem verip gıda israfı kesinlikle yapmamalıyız. Dikkat! Kağıt yüksek karbon ayak izli bir ürün. Dikkat! Dijital karbon ayak izimizin ne olduğunu da bilmeliyiz. Bir e-postanın, bir sosyal medya paylaşımının bile iklim değişimine etkisi var. Dikkat! Satın alırken etiket okumalı, uzun ömürlü ürünleri illa da almamız gerekenleri tercih ederken cimri olmalıyız. Devir tasarruf devri değil, devir cimri olma devri. Böylece hem kesemize hem iklimimize maliyet azalır. İklim dostu yaşamı başarabiliriz.
Soralım bakalım.